Merhaba. Hıdrellezimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Nasılız? Evde kapalıyız biliyorum. Ama böyle bir güzel günde, güzel enerjilerde beraber olalım istedim. Ve beraber güzel bir dua edelim istedim. Hıdrellez günü neler yapabileceğimiz konusunda da paylaşımda bulunmak istedim. Hıdrellez özellikle Türklerde kutlanan, şamanik, biraz da aslında ağırlıklı şamanik bir ritüel. Baharı karşılama, bolluk ve bereket için güzel dualar etme, enerjileri çoğaltma, dört elementi kullanma. Aslında hayatımızda dört elementi nasıl güzel kullandığımızı bu tip ritüellerde algılayabiliyoruz ki bunu hayatımızın her evresine yerleştirebiliriz. Bugün bu dört elementle ilgili neler yapabileceğimizi paylaşmak istiyorum. Kusura bakmayın biraz geciktim çünkü burada maalesef ki birçok yerde olduğu gibi böyle güzel bir turizm beldesini mahveden bir inşaat çalışması var ve <laughs> sesi bitmedi. O yüzden biraz geciktim. Çok büyük ses vardı. Öncelikle hep beraber bir dua edelim. Ne dersiniz? İnternette gezen güzel bir duadır bu. Kendi sesinizle bunu tekrar etmenizi rica ediyorum. Kulaklarınız duysun ki bedeniniz tam algılasın, zihin tam algılasın. Tam anlamıyla şükür enerjisine titreşimimiz uyumlansın. Herkes bu duayı içtenlikle okusun dilerim ve isterim ya da benimle tekrar etsin isterim. Hepimizin böyle güzel bir günde dilekleri, niyetleri, amelleri gerçek olsun. Söylediğiniz her kelime şükürle beraber olsun ki titreşimi daha güçlü olsun. Hiçbirimize hiçbir şekilde kötü enerjiler bedenimize, ruhumuza kötü titreşimler girmesin, nazar değmesin. Tüm dileklerimiz gerçek olsun, niyetlerimiz gerçek olsun. Sevdiklerimizle bir arada olalım inşallah. Neyimiz varsa bölüşelim. Bölüşerek bir olalım. Neyimiz yoksa, neyimiz eksikse bize bunu bulup getirecek dostlarımız, arkadaşlarımız, bizim destekçilerimiz olsun.
Az olsun ama öz olsun. Özel insanlar hayatımızda tek olsun. Kalbimizde yüreğimizi aydınlatan sevdiceğimiz olsun. Sevgisinin tamamını bize harcasın, harcasın ki ona daha büyük bir sevgi gösterelim ve muhteşem bir miras kalsın. Neşemiz bol olsun. Kendimizi mutlu edelim. Kendimizi neşelendirelim. Kendimizi oynatalım, hoplatalım, zıplatalım. Kalbimiz güzel ritimlerde atsın. Yanaklarımız al al olsun, dudaklarımız kiraz olsun. Sözlerimiz bal gibi olsun. Enerjimiz muhteşem olsun, bolluk bereketimiz sonsuz olsun, bu engin deniz gibi olsun. Yapmaktan bıkıp usanmayacağımız bir işimiz olsun. Başarımızın karşılığı olsun. Gerçekliğimiz olsun. Her gün inancımızla ibadet eder gibi gittiğimiz bir işimiz ve kutladığımız başarılarımız olsun. Değiştirmek istediklerimizi değiştirmekten ziyade anlayış gösterebilme yetimiz ve yeteneğimiz olsun. Ama değiştirebileceklerimiz bize hayırlı ise değiştirebilecek kudretimiz olsun. Eskileri atalım, yenileri sokalım hayatımıza. Dileklerimiz yüreğimizden taşsın. Gücümüz, sevgimiz bir olsun. Sevgimizin gücümüz olduğunu bilelim ki hayat daha güzel, daha rahat olsun. Sürprizlerimiz çok olsun. Günlerimiz mucizelerle dolu olsun. Her sabah telefonumuzu açtığımızda harika haberler bizi bulsun.
Tahmin edemeyeceğimiz kadar güzel bir hayat hepimizin olsun ve tüm dileklerimiz böyle bir günde gerçek olsun diliyorum, istiyorum ve tabii ki oldu. Amin diyorum. Evet, bu güzel çiçekler ne? Bu güzel çiçekleri şöyle bir anlatmak istiyorum size. Bugün farklı farklı 4 tane ritüel anlatacağım. Bu 4 tane ritüelimizden bir tanesi de 41 çeşit çiçek, meyve, evde ne varsa onların olduğu bir su olan bir kaba bunları dolduruyoruz. 41 farklı çeşit ağaç yaprağı olur, evdeki sebzeler olur, meyveler olur, böyle çiçekler olur. Ben çok güzel bir yerdeyim ve çiçeklerden tabii ki topladım, koydum. 41 çeşit. Bu bir gece boyunca kalacak. Bugün ayın 5'i. Yarın ben bunlarla yüzümü yıkayacağım. Bana enerji verecek, bana güzellik verecek. Bana bambaşka bir enerji. Ay, gene ses gelmeye başladı. Beni bambaşka bir havaya sokacak biliyorum. Ritüellerimizden bir tanesi buydu. Bugün 4 farklı ritüelden bahsetmek istemiştim biliyorsunuz. Sayfamda da söylemiştim. Tabii ki saat 5'te, pardon, akşam güneş battıktan sonra ateşten atlayacağız ki o da bir ateş ritüeli olacak. Ateşin üstünden atlarken de dilekler dileyeceğim. O dileklerim de gerçek olsun istiyorum tabii ki. Başka bugün ne yapabiliriz? Gül ağacına tabii ki, gül dalına para bağlayacağız. Ben yavaş yavaş konumlandırayım. Şöyle çiçeğimi buraya koyayım. Bir kart da çekeceğim tabii ki bugüne özel. Kartlar da çekeceğiz. Şöyle şeylerimi, ortamımı ayarlayayım. Şöyle. Bir saniye. Şöyle yapalım ki çiçeklerimiz burada olsun ve kartlarımız da çiçeklerimizle beraber önümüzde olsun. Bir yandan da çayımı içiyordum. Şöyle koyayım onu da. Evet.
Evet, bugün başka ritüelimiz ne var? Paralarımızı, bozuk paralarımızı istersek bütün çekmecelerimize koyabileceğimiz bozuk paralarımızı gül dalına asıyoruz ya da bir tek cüzdanımıza koymak için bir bozuk parayı kırmızı kurdeleyle ağaç gül dalına bağlayıp yarın sabah almak üzere asmış oluyoruz ve Hıdırellez, Hıdır ve İlyas'ın enerjisiyle doluyor. Orada bolluk ve berekete uyumlandığına ve Hızır ve İlyas'ın bizler için bolluk bereket için bizim paralarımıza, bizim dualarımıza gelip dokunduğuna inanıyoruz. Böyle bir inancımız var biliyorsunuz. Benim çok sevdiğim başka bir ritüel daha vardır. O ritüel de evlenmek isteyenler içindir. Tam şimdi selam vakti. Samimiyetine ve temiz kalbine, yüreğine inandığımız bir insanın evlenmek isteyen gençlerin <laughs> başının üstünden kilit açmasıdır. Burada biraz dini şeyler de giriyor işin içine. Abdest alıyor iki tarafta, bunu yapacak olan da, bunu arzu eden de, evlenmek isteyen kişi de. Ve bir sandalyeye oturuyor. Evli kişinin yapması tavsiye ediliyor. <laughs> Evlenmek isteyene. Bir asma kilit evlenmek isteyen kişinin başının üstünde 3 kulüvallah bir elham okunuyor ve üstüne başının üstünden 3 kere kilit açılıp, yani açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor ve asılıyor. Bunu o asma kilidi kızımız ya da oğlumuz kim istiyorsa asıyor. Hıdrellez'in böyle güzel farklı şeyleri var, ritüelleri var. Ve bu gece bütün evimizdeki bakliyatların kapağını açık bırakmamızı tavsiye ediyorum ki böylelikle Hızır ve İlyas bolluğunu, bereketini evimizdeki besinlerimize, <laughs> bakliyatlarımıza, bunlar da biliyorsunuz bolluk, bereket, toprak sembolüdür. Uğrayıp orada bolluğunu, bereketini bıraksın ve öyle bir enerjiyi bize uyumlasın ve gitsin. Madem yaptık ritüelimizi, bakalım Hıdrellez'le beraber bolluk bereketle ilgili Üç tane farklı niyete girmenizi istiyorum. Yani üç farklı şey düşünebilirsiniz. Üç farklı dilek tutabilirsiniz. Mesela işim ne olacak? Bir anlaşma yapacaktım, o ne olacak gibi. Ya da bir tanesini yapabilirsiniz. Üç farklı açacağım şimdi. 1, 2, 3 gibi düşünebiliriz. Üç farklı açılım yapacağım. 1 numaralı, 2 numaralı ve 3 numaralı açılımlar. Şu an odaklanın ve aklınızdan bir şey geçsin. Ve bu odaklanmayla beraber, o aklınızdan geçen niyetle beraber size açıklamalar yapacağım ama sırasıyla gitmeyeceğim, o yüzden burada biraz şaşırtmacı olabilir. Hadi bakalım, alın bir nefes, alın derin nefes, hissedin, dileklerinizi, dualarınızı, niyetlerinizi hissedin. Evet, 3'ten başlıyorum. 3 numaralı niyeti, dileği tutana cevap geliyor. <laughs> Dileğin, niyetin ne ise 3 numarayı tutan gerçekleşecek ve gerçekten çok mutlu olacaksın. Gerçekten doyuma ulaşacağın bir sonuca ulaşacaksın. Buraya doğru giderken bazı insanlarla anlaşman, belki biraz tartışman gerekebilir ama bu bir sözleşme, bu bir uzlaşma aşaması olacak. O yoldan geçmen gerekiyor demek ki. Sana mutluluk kaynağı olacak. Ters geldi. Demek ki bazen asabi davrandığın, bazen uzlaşamadığın bazı konular var. Ve burada kendine aynalık etmesi gereken bir kişi var. Bu kişiyi sevgiyle hayatına kabul etmeni ve o aynalık eden kişinin tavsiyelerini de dinlemeni şu anda öngördüm bu kartların sonucunda. Evet, olacak istediğin 3 numaralı tutan, 3 numarayı tutan niyetlenen kişi için söylüyorum. Evet, istediğin, dilediğin olacak ve çok büyük mutluluk verecek. Ama kimi zaman sinirlerin zıpladığında sana dur diyebilen o kişiyi de yanına al ve o kişinin tavsiyelerine uy diyorum sana. Şimdi bir numarayı, <laughs> bir numaralı niyete odaklananlar için kart çekiyorum. Burada çok fazla zihin var. Herkes şu günlerde biraz duygulardan uzaklaşmış demek ki. Fazla düşünce aleminde. Her şeyi zihninden çözmeye çalışıyor ki olabilir. Tabii ki pandemi döneminde gerçekten hepimiz farklı şeylere odaklandık ve çözüm yolunu zor buluyor gibi olabiliriz. Lakin bir numarayı tutan kişi Çok büyük değişim dönüşüm bu Akrep Dolunay'ı onun hayatında çok büyük yıkımlar, belki bir takım kayıplar, yerine gelemeyecekmiş zannettiği kayıplar vermiş olabilir. Ama aklıyla ve sistemiyle bunu oturtacak ve bence bunu yoluna koyacak. Yalnız şu anda bazı kartlar ters çıkıyor. Şu anda güce karşı, yani otoriteye karşı bir isyan görüyorum sanki. Gökyüzündeki enerji de böyle aslında. Yani burada Kılıç Kralı'na ve İmparatorun ters gelmesi sanki bir şeylere sahip olurken otoriteye isyan ediyorsunuz. Oraya baş kaldırıyorsunuz. Belki haklısınız. İşte belki hak ettiğiniz zammı alamadınız. Belki hak ettiğiniz yere gelemediniz. Ama burada akıllı, akılcı ve stratejik davranmanız gereken bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. O Marsiyen, o aşırı enerjinizi sakinleştirip daha uzlaşmacı bir tavır takınmanız gerekiyor diyorum. Evet, zor günler geçirmiş bir numarayı tutan kişiler. Ama duygulardan biraz uzaklaşıp <clears throat> biraz daha işine odaklı olduğunda ve otorite figürleriyle dalaşmadığında diyeyim, istediği sonuca ulaşabilir. Evet, 2 numara için çekelim bakalım. 2 numaraya niyetlenenler için. Oo, ben 2 numaraya, yani ben kendimde 2 numara için bir şey niyetlenmiştim. Evet, güzel de cevap verdi bana. Evet, odaklandığınız konu neyse derinleşmeniz gerekiyor. Yol gösterici olmanız gerekiyor. Ya da size yol gösteren insana canı gönülden kulak vermeniz gerekiyor. Bilinç altınızdaki bütün her şeyi ortaya çıkartmışsınız. Bu bir kova kartıdır ve kova şu an Jüpiter ve Satürn'ü kendisinde ağırlıyor. O yüzden hani bir yerden yapmak isterken, yani bir yandan her şey iyi giderken bir yandan her şey sizi çok zorluyor da, gibi de gelebilir. 2 numaralı niyete odaklanan kişiler için anlatıyorum. Aslında projenizi tamamlamışsınız aklınızda. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bir başlasanız tık tık belki gidecek gibi ama sizi doğru yönlendirecek ya da size ne diyeyim ışık tutacak bir kişiye ya da bir şeye ihtiyacınız var ve sistem onu verecek size.
Evet. Aynı anda iki geliriniz, iki yeteneğinizi kullanma imkanınız, iki gelir kaynağınız, iki farklı insanla iletişim halinde olma durumunuz söz konusu olabilir ve burada bu aşamada önünüz çok açık ve çok güzel fırsatları da elde edeceksiniz diyorum. 2 numaralı kart, 2 numaralı niyete odaklananlar için. Tabi madem yaptık bir iyilik, bunu şöyle kozmik enerji kartlarımızla da tamamlayalım. Bakalım Hıdırellez enerjisi eril ve dişil için neler söyleyecek? Böyle güzel mis gibi çiçeklerimizle beraber bir kozmik enerji eril dişil açılımı yakışır. Bolluk bereket, baharın müjdecisi Hıdırellez ne getirecek bakalım? Eril dişil yolculuğunda kızımıza ve oğlumuza bakalım nerelere takılmışlar, nerelerde kendilerini açmazda hissediyorlar ya da hangi konuda akıştalar. Cümleler çok güzel yansıtıyor aslında düşünceleri ve şu an kolektif sistemi çok güzel bize veriyor. Şöyle yapalım. Evet, eril enerjiyi çok merak ediyorum. Oğlumuz ne diyecek bakalım. Bir oğlumuza bakalım şu günlerdeki enerjisine. Oo, <laughs> tam bir bolluk bereket çalıştı. Tam bir Venüs boğa. <laughs> Senden çocuğum olsun istiyorum. Ancak seninle benim soyum güven içinde ve varlığını devam ettirir. Oğlumuz kızımıza çok güveniyor. Orada hani genelde <clears throat> dişil enerji, dişi enerji, eril enerjiyi seçer diyoruz ya. Seçilen gibi gözükse de <laughs> seçendir dişil enerji ama burada eril enerji hem ihtiraslı bir şekilde, arzulu bir şekilde ama soyunun da devamlılığında genetik koduna güvenir bir şekilde kendini dişi enerjiye doğru itekliyor diyeyim. Burada biliyorsunuz sağlığa dikkat etmek, kendini komple Donanımlı, destekleyici tavırlar halinde bedeni desteklemek çok önemli ki burada insanoğlu aslında karşısındaki kişiye bakarken sadece güzelliğine, düşüncesine değil, bu cümle çok önemli bir şeydir. Soyunu devam ettirebilecek gene odaklanıyor. O yüzden siz ne kadar ne diyelim, yaşam kalitenizi yüksek tutarsanız karşı tarafa karşı aslında çekiciliğiniz o denli artar. Böyle de bir feedback vermek isterim. Bu ayrıca da sizin zaten enerji, komple auranızı etkileyen bir şeydir. İşte ne kadar spor yaparsanız hiç, yani kimse belki çok dikkat etmiyor ama kolajen bile değişir. Yani yüzünüzün o gerginliği bile değişir. İşte ne kadar sağlıklı beslenirseniz ışığınız o kadar değişir ve düşünce sisteminiz o kadar değişir. Burada sanki eril enerji, dişil enerjinin genetik koduna odaklanmış durumda gibi daha derin bir şeyi hissetmiş bulunmaktayım. Evet, bakalım kızımız ne diyecek oğlumuz için. Bilmem anlatabiliyor muyum? Söylemlerimi gurur meselesi yapıp hatalarını görmemeyi seçtiğinde seninle konuşmak imkansızlaşıyor. Kızımız biraz kendini savaş halinde gibi hissediyor ama güçlü hissediyor. O konuda bir sıkıntı yok. Bir şekilde uzlaşıyor. Bir şekilde düşüncesini, yani doğruluğuna inandığı düşünceyi kabul ettiriyor. Çok güçlü bir aslan kaplan bir kediye dönebiliyor gördüğünüz gibi. Hatasını görmemek, orada biraz sanki bu kurduğu cümleyle beraber eril enerjide biraz egoyu da sezdim. Biraz egolar sanki yükselmiş durumda. Ama bunlar hiçbiri aşılmayacak şeyler değil. Birbirlerine inanan, uzlaşmaya çalışan ve bir şeyleri yürütmek, hatta kalıcı bir şekilde yürütmek için çaba gösteren bir eril dişil enerjisi gördüm ben bu açılımda. Evet arkadaşlar, güzel bir Hıdırellez günü. Ben şu an kalkandayım. Burada kaldım kapanmada. Buradan size yayın yapmak istedim. Bu akşam ve yarına kadar Hıdırellez devam ediyor. Bu akşam ateşten atlamaya niyet ediyorum. Gül ağacına, gül dalına para bağlamaya niyet ediyorum. Bu koyduğum, <laughs> suyun içine koyduğum çiçeklerin yansımasıyla yarın sabah bu suyla yüzümü, bedenimi, tenimi silmeye niyet ediyorum, yıkamaya niyet ediyorum.
Ve evimdeki bolluk bereket için bütün bakliyatların kapağını açmaya niyet ediyorum. Tekrar söyleyeyim, bekar evlenmek isteyen kızımız ya da oğlumuz, eril enerjimiz ya da dişil enerjimiz var ise çok sevdiğiniz ve safiyetine ve iyi niyetine inandığınız bir teyzenizi, ablanızı, <laughs> neyse artık abiniz de olabilir, hiç önemli değil. Tutun elinden getirin, oturun bir sandalyeye. Bir asma kilit alsın eline o inandığınız kişi. Abdest alın, 3 kulhuvallah bir elham okuduktan sonra başınızın üstünden 3 kere o kilidi açın ve o kilidi bir sene boyunca odanızda asılı tutun. Bakalım o niyetle yapmış olduğunuz ritüel gerçekliğe ulaşabilecek mi? Ki ben bunu genç kız, küçükken bizim mahallemizde çok yaparlardı ve hep <laughs> görmüşümdür. Gerçekten olmuştur. Keyifli ve güzel bir ritüeldir bugün için. Kendinize çok iyi bakın. Muhteşem bir Hıdırellez günü hepimizin olsun istiyorum. Bolluk, bereket, baharla, yazla, bütün günlerin enerjisiyle hepimize aksın diliyorum. Dönem dönem canlı yayın yapacağım inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.